Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte korendy indirim kodu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. İndirim kodu web sitelerinden temin edip ödeme aşamasını kullanabilirsiniz. Korendy indirim kodunu herhangi bir arama motoruna korendy indirim kodu yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra karşınıza çıkan promosyon kodu web sitelerinden kopyalayıp Korendy'nin sepet bölümünde kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.